Yaz aylarında hava sıcaklıkların artmasıyla soğuk suya talep de artıyor. Özellikle birden çok kişinin bulunduğu ortamlarda soğuk ve sıcak su için su sebilleri tercih ediliyor. Ancak temizliği yapılmayan sebiller bir süre sonra hastalıklara davetiye çıkarıyor. 3 ayda periyodik temizlikleri yapılması gereken sebiller, temizlenmediği takdirde bakteri ve virüs üretebiliyor. Enfeksiyon hastalıkları ve mikrobiyoloji uzmanı Doktor Bekir Uygun, bakımları yapılmayan sebillerde rotavirüs, norovirüs, hepatit A, hepatit E gibi virüsler saptanabiliyor. Bunlar ishal, kusma ve bağırsak enfeksiyonlarına neden olabilir, dedi.
Su sebilleri aslında iyi su içmek için son derece güzel aygıtlardır. Hayatı kolaylaştırır. Fakat dediğim gibi periyodik bakımlarının yapılmış olması gerekiyor. Ortalama bir kullanımda en az 3 ayda bir üretici firmanın söylediği doğrultuda ya da onların kontrolünde bakımlarının yapılması gerekiyor. Burada dikkat edilecek şey kimyasal ürünler ya da tahriş edici hadiselerle suyun içinde bulunduğu ya da geçtiği yerlerin tahriş edilmemesi gerekiyor. Belli periyotlarla temizlenmediği sürece aynı derelerde olduğu gibi yosun tutabilir. Bazı bakteri, virüs veya mantarların üremesine sebep olabilir ve bunlar kullanılarak da kişilerde işte ishaller, hepatit A ve E gibi bazı hastalıkların geçişine sebep olabilir. Tabii gelen suyun şekli de önemli. Bakteri içerip içermediği, sertliği, bu da onların filtrelerinin ya da geçiş yollarının erozyonuna, tahribatına sebep olabilir.
Sebzelerimizin 3 ayda bir bakım yapılması gerekiyor. Bunun tarifini kolayca tarif olarak göstereceğim ben size. Önce temiz suyumuzu alıp sebilimize süzerek 1 litre civarında koyduktan sonra özel solüsyonumuzu 45 dakikalık bir işlemden sonra Yarım saatlik beklememizden sonra tahliye hortumunu bu şekilde güvenlik tıpası vardır. Bu şekilde uygun bir kaba boşaltıyoruz.